Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır, keyfiniz yerindedir. Şimdi bugün farklı bir içerikle karşınızdayız. Bu neden böyle oldu derseniz bana çok fazla soru geliyor arkadaşlarımdan. İşte e, sen nasıl oluyor da orkidelerine bu kadar iyi bakıyorsun? Nasıl böyle iki üç kere açıyor senin orkidelerin? Nasıl çiçek veriyorlar? Biz niye yapamıyoruz? Bizim orkideler niye sürekli soluyor? İşte kuruyor ya da nemleniyor diye bana çok fazla soru gelmeye başladı. Ee, Instagram hesabımın üzerinden de çok fazla soru geliyor. Orada hikayelerde hep paylaşıyorum. Bu arada buraya bir yere e, Pelin Art Alcan Instagram hesabımı da bırakıyorum. Facebook'u da bırakıyorum. En başta da göreceksiniz zaten. Oraları da takip edebilirsiniz. Çünkü sürekli orkide paylaşımları yapıyorum orada. Çok yaşa Şükufeciğim. Ee, şimdi orkide nasıl bakılır? Ee, şöyle arkadaşlar, burada benim bir, iki, üç, dört tane orkidem var. Daha önce baktığım, işte hediye ettiğim, başka arkadaşlarıma verdiğim orkidelerim oldu. Ee, ben ne nasıl yapıyorum? Orkide nasıl sulanmalı? Şimdi orkide nem seven bir bitki arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka orkidenizin gövdesi şu şekilde, e, köklerini açıkta bırakmanız gerekiyor. Size çiçek sepetinden ya da başka yerlerden hediye geldiğinde lütfen dikkat edin. Şöyle plastik bir şeyin içerisinde gelsin. Yani ayrıca işte kabından çıkarttığınız zaman şu şekilde köklerini görebilirsiniz. Bu çok önemli. Neden? Çünkü köklerine bakarak ben karar veriyorum. Orkidemin su zamanı mı gelmiş, sulamalı mıyım yoksa sulamamalı mıyım? Mesela burada köklere bakıyoruz, hafif açmış. Hafif renkler açık. Bazı noktaları nemli ama bazı noktaları açmış. Dolayısıyla ben bu çocuğumu, bu çocuğum yeni açıyor. Ee, geçen sene gelmişti bana, nişanlım hediye etmişti. Bu çocuğum ilk kez açıyor. Dolayısıyla e, özel bir ilgi gösteriyorum kendisine ve bu çocuğu biraz sulamamız lazım. Buradan görüyoruz. Bakın açık renkler başlamış. Yani bu suladıktan sonra biraz daha koyulaşıyor renkleri. Ee, diğer taraftan bu şuradaki orkidemiz arkadaşlar. Bu, bu arkadaşımız. Biz buna kısaca dede diyoruz. Çünkü beş ya da altı, dört ya da beşinci açışı bu şekilde ve çiçekleri gerçekten çok fazla vermeye başladı. Ama e, ben özellikle gene köklerine baktığım zaman ya mesela bunun da suyunun zamanının geldiğini görüyorum. Bir de şuna dikkat edin, orkidelerinizi çok güneşte bırakmamaya çalışın. Orkideler güneşi çok sevmiyor. Yani biraz tabii ki güneş alması gerekiyor ama havadar bir yerde özellikle e, bakın, büyütün. Bir de ben hep fıs fıs yapıyorum. Bir tane fıs fısım var. Hatta o fıs fısı da göstereceğim size. Onu alabilirsiniz. Ee, Koçtaş'tan e, ya da çiçek e, malzemeleri satan yerlerden. Onu da size göstereceğim şimdi. E, o fısfıs özellikle yapraklarına sıkmak. Ben çiçeklerine de sıkıyorum. Bazı videolarda çiçeklerine sıkmayın deniliyor ama buna çok katılmıyorum. Çünkü çiçeklerine de sıkıyorum ve çok iyi geldi açıkçası. Ee, buna da dikkat edin. Fısfıs yapmak çok önemli. Şimdi size fısfısı göstereceğim. Çok teşekkür ederim. Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle bir fısfıs alabilirsiniz. Ben bunu böyle e, Koçtaş'tan e, almıştık. İşte şu şekilde özellikle yapraklarına yapraklarına fısfısla su vermek gerçekten çok iyi geliyor. Ama bunu ara ara yapın. Yani bakın gövdesi nasıl orkidenin. Gerçekten su gerekiyor mu? Dediğim gibi gerekiyorsa verin. Şimdi bu mor bir orkide. Bu çocuk beyaz. Bu çocuk mesela şu an bakın tomurcuk veriyor. Bu diğer bir orkidemiz. Bu çocuk tomurcuk veriyor. Ee, ve önemli olan tomurcuklarla birlikte tabii ki gövdesinin ve e, köklerinin ne durumda olduğuna bakmanız. Bu çocuğun mavi, mavi bir çocuk ve bakın şuradan upuzun bir e, dal verdi ve buradan da muhtemelen e, çıkacak, yeni çiçekler çıkacak mavi bir orkide. Yani sevgili arkadaşlarım, bunlara dikkat edin. Bunlara dikkat ederseniz orkideleriniz açacaktır. Ee, ama dediğim gibi sevgi gerekiyor, ilgi gerekiyor. Ee, nasıl işte bir hayvanınız varsa ona çok ilgi gösteriyorsanız, ona bakıyorsanız, onu büyütüyorsanız çiçeklerinize de aynı şekilde ilgi ve sevgi göstermeniz gerekiyor. Onlarla konuşun. Onlar anlıyorlar çünkü. Ee, mesela şurada da bir tane daha küçük bir çocuğum var. Bu çocuğum da bana öğrencilerimin bir hediyesi ve şu şekilde görüyorsunuz değil mi? Çiçekler nasıl açtı? Ee, bu çiçekler çok açmıyormuş normalde. Açmaz dediler. Yani bunun içerisinde bence çok bakma, büyütme ya da ölür gibisinden söylemlerde bulundu arkadaşlarım. Ama bakın açıyor. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz destek olmak adına. Ben bugün şimdi sizlere bir çiçek çizimi de yapacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.